Ya
Siz tabii ki seviyorsunuz.
Asla.
elinde sonunda alacaksın.
Almam.
Boşuna diretiyorsun.
Oğlum hiçbir adım attınız mı?
Ya bir adım atması için önce senin bak ne dedi? O sana bir adımı attı.
Hiç attın mı?
O sana bir adımı attı.
Bunlar adım atmış ama hep geri gelmişler.
Buraya ilk geldiğinde o adımı sana attı.
Sen adım attın mı? Sen bir gün dedin mi?
Ama sen evlat gibi bağrına basmadın.
Anneme gidelim.
Yok.
Giderken de bir tane yarım kilo tatlı alalım ya da iki tane çiçek alalım. Anastasia iyi de kötü de olsa anneme az konuş. Saygıda kusur etme, bizde adet böyle. Bir şeyler verdin mi? Yok. Bunlar da yok.
Ya nasıl getireyim kızı sana?
Bazı insana
Kafamıza
Ya
sandıkla
geçirirsin sen onu ya.
Caner bak hele ben dinle beni.
mücevher verirsin, bazı bir çiçeğe kanar.
Bak ben hiçbir zaman kendi eşime ben sana şunu alırım, böyle yaparım, seni şuralarda yaşatırım demedim. Demem de. Umudu vermem. Çünkü yok.
Gücün yok.
Olmayan şeyi ben nasıl söylerim? E ben şu anda anneme gelin istiyor. Öyle bir şey var mı ya?
Yok.
Ya onun istediği gelinle evlensem zaten yapacaktı.
Ya sen bekle sen annene niye böyle davranıyorsun?
Bu kıza yapsın, ne olmuş?
Kardeşim sen niye annene böyle davranıyorsun ya? Bu ne saygısızlık ya?
Ya nasıl
Asla
Hem eşin hem
davranıyor?
gelinim olmayacak.
sen yani bu nedir ya? Yazık günah değil mi o kadına ya?
Asla. Ben ölür toprağa girersem alırsın.
Biz böyle yapmadık ama. Biz böyle davranmıyoruz kendi annemize yani.
Ya biz de böyle
Ama kimse de seninle beraber
Yapmayın ya.
davranmıyorduk en başta ya.
olmaz.
Bir dakika, biz de böyle davranmıyorduk ki.
Ya yapıyor. Bak şu anda konuşmam bile öyle.
Ama kızı canavara çeviren oldu, ben ne yapayım?
Haklısınız çünkü.
Çevirmiyor, çevirmiyor. Bana diyor bir adım gelin ben sizi göreyim diyor ama siz yapmıyorsunuz. Tam tersine bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz.
Nasıl gidelim abi, sen biliyor musun bizim dışarıdaki durumumuzu?
Bu ne? Bağırmayın arkadaş ya.
Bu cesareti alıyorsan o cesareti de alacaksın.
Yazık günah ya.
O tatlı cesaret. Bu
Mesela benim kaynana bana kötü davranırken sen mesela şu anda kaynana kalkıp da elini öpebilir misin?
cesareti. Da ben söyledim bu saatten sonra artık
Elini öpebilir
İzin verse ben öptürürüm.
sen de olmaz.
misin sen?
Yok, asla öpmem. Artık öpmem.
Ha.
Ya Allah aşkına bırakın beni rahat ya.
Siz dışarıda benimle konuşmak istemediniz.
Ya beni rahat bırakın. Hı.
Hiç istemediniz. Bir kere şans verseydiniz, vermediniz.
Nasıl konuşuyorsun?
Tam çeviremiyor. Bir dakika ben söyleyeyim. Çeviremiyor tam. Yani sizin istediklerinizi yapacak. Size itaat edecek. Siz de derseniz peki diyecek gelin seçiyorsunuz anlamında söylüyor. Kızın Türkçesi az olduğu için.
Ben onu açayım o zaman. Seda Hanım'ın söyledikleri gibi senin söylediğin gibi değil. Ben oğlum tanıştırdı, dedi ki anne bu. Kim oğlum bu? Ailesi bu. Anası, danası, her şeyle tanıştık. Baktık gidişatlarına, her şeylerine güzel. Tamam dedik. Kızım eviniz burada, anahtarınız burada. Bebeğini kucağına alan evine çıktı. Koydum, eviniz burası. Onlar kendi arasında iyi yaşıyor, kötü yaşıyor, güzel yaşıyor.
Ha.
Yalnızca şunu söyledim. İkinizin baş edemediği bir konu olursa bana gelin. Onun dışında ikiniz halledin. Başaramayacağınız bir şey için bana gelin.
Ya sen onay ver.
Anladın? Hepsine aynısını söyledim.
Sen onay ver. Sen benim olanları da ver.
Ben onay vermem.
Biz mutlu mesut yaşarız, sen merak etme.
Asla benim gelinim olamaz.
Aha.
Asla katiyen olamaz. Senin gözünü açamıyorum.
İşte o kadar siz seviyorsunuz onu.
Neyse bastık oraya.
Bak görüyor musun? Her zaman söylüyorum.
İşte sen böyle yapınca onlar da korkuyorlar, gelemiyorlar.
Bak her zaman söylüyorum, yine söylüyorum.
Ya istemiyorum, git, korkuyorsan git.
Sen beni küçük düşürmekten başka bir işe yaramıyorsun anne.
Gelme, sen benim gelinim olamayacaksın.
Ben sana açık söyleyeyim.
Ben seni asla kabul etmem.
Yavaş yavaş oluyorum Melek Hanım.
Nikahı duyduğum anda bütün mülküm gidiyor milli savunmaya.
Yavaş yavaş.
Tabii tabii.
Bitti.
Gider gider.
Duyduğum an ki duyacağım, duyduğum an gidiyor. Buradan çıkıyorum saat 1'de, 2.30'da savunmadayım.
Haklı kadın.
Vermem.
Böyle anneyi sen böyle yaparsan, bu hale getirirsen bu kadın haklı.
Devletim yesin, vermem.
O da bizi bu hale getirdi işte gördüğünüz gibi.
Yapma. Ya ne hale getiriyorsun sen sabahtan beri kaç gündür her zaman programa katılıyorsun.
Ne halimizde ne hale abi. Onu görüyorsunuz.
Hep aynı şeyler siz yapıyorsunuz ya.
E ne yapacağız?
Ya biraz ayağına git. Geçen gidiyorsun sanki anne anne bu ne ya yapmacık yapmacık. Git kapan ayağına. Ayağına kapan anneni.
Ya kapansan ne olacak?
Öyle mi olur?
Elini ayağını öpsen ne olacak?
Kapanmıyorsun, yapmıyorsun.
O laftan anlıyor mu?
Caner, Caner,
Yapmıyorsun.
Anlamıyor.
Caner.
Yapmıyorsun kardeşim, ben görmüyorum.
Mehmet abine sor. Sen kapandın mı annenin ayağına?
Ben kapandım. Vallahi de billahi de onun ayağını 1000 kere de öptüm.
Neye yaradı?
Olmadı.
Ya öpsen ne olacak? Neye yarayacak?
Ya öperim ben, o benim atamdır.
Oğlum, Caner.
Annelerin ayağının altında cennet yatar arkadaş.
Neye yaramış ona sor.
Neye yaradı abi?
Neye yaradı?
He.
Ne yaramadı? Hiçbir şey yaramadı ama gene de geldim Seda Hanım'a.
Ya bak gördün mü?
Olsun. Belki bir çözüm buluruz.
Demek ki benimki de yaramayacak.
Sonuçta senin
Ben burada
Ama bu saygısızlığı
karnın 9 ay taşıyan
zaten diz çöktüm.
da yapmam yani.
insan.
Bak.
Dinleyerek konuşun, dinleyerek. Bak.
Ha, ben burada zaten diz çöktüm. Ama olmayınca olmuyor. Ne yapacaksın? Bak seninki hiç olmamış abi.
Olsun seni 9 ay karnına taşıyan bir kadın, kalbin altına taşıyan bir kadın, tamam mı senin anne?
Benimki zaten olmuyor.
Ne
Yani yapılmaz.
Ya benim annem
olursa olsun.
Yapılmaz.
onun istediği gelinle evlenip
Oğlum.
Bir dakika Melek.
onu istiyor. Başka istediği hiçbir şey yok. Beni istemediğim bir insana vermek istiyor.
Ayrıca bir şeydi.
Sen
Başka bir şey yok.
Bir dakika Caner.
Anastasia bir fedakarlık yap, yani gururunun bir ara sakla.
Olesa, ayrıca sen dün çok önemli bir şey anlattın.
Ha?
Dedin ki ben kahkül kestim. O zaman modaydı.
Evet.
Benim kayınvalidem tuttu, bunlar ne dedi. Şimdi bu kız kendine bunu yaptırtmaz.
Yaptırtmaz da adetlere göre mesela kaynanan ne hoşuma gelirse onu yapsın yani.
Yaptırmasın da.
O kadar zor mu? Gerçekten o kadar zor mu? Bu insanı seviyorsun, yap. O adetlere uyuyor mesela, ne bileyim ben.
Ben onu da yapmam. Ben onu da yapmam. Saçını başını da tutmam.
Ya tutmazsınız Melek Hanım.
Yapmam yani
Tutmazsınız.
ama kardeşim
Bizim durumumuz farklı. Bak durumumuz neydi? Farklı olan neydi biliyor musun? Kızım bu ne lan dedi. Bu ne? Bizim burada böyle bir şey yok.
ne yaptı ona kaynanasına?
Yemin ediyorum o gündür bugündür var ya hiç bıraktı,
Karşı mı geldi?
Yapmıyorum.
Sen kimsin mi dedi? Ne yapıyorsun dedi?
kesti. Hiç hayatta saygısızlık yapmadı bile.
Hadsiz mi dedi? Ne dedi? Neden? Benim
Ya ben
Jenerasyon farkı.
oğlumdan kaynaklanıyor.
Bitti yani.
eşarpı taktım,
Benim
Ama yok.
şalvar taktım.
evladım karısına söz geçiremezse
Tek tek, tek tek konuşun.
Diyorum ya bak ben anneme var ya sadece bir kelime. Anne bir şeyler getirdim karıştırıyor. Hanım dedi ya anne dedi ne karıştırıyorsun? Bir şey yok ki içinde dedi.
Heh.
Sen ne diyorsun dedi. Anne ne karıştırıyorsun? Vallahi var ya bir terlik bir yedim. Bir oramdan bir buramdan yedim. Arkadaş dedim. Sustum abi böyle sustum.
Sen onun için Caner'den de aynı şeyi bekliyorsun ama şekerim,
Yani ben bekliyorum.
Bir saniye.
Ama
jenerasyon farkı.
Seda Hanım, biz örf ve adetlerimiz, biz Türk milleti
Yahu sizin kültürünüz bizimkine uymaz. Bizimki size
Ya Seda abla,
buyuz.
uymaz.
Seda abla şöyle
Öyle, o ayrı.
Yani
söyleyeyim.
Ama hayır, o da annesinin gitti ayağına da kapandı çocuk
büyüklerimize karşı saygısızlık yapamayız.
Şimdi Seda abla açık bir şey söyleyeyim mi?
şimdi. Evet.
Şimdi o benim annem.
Kapandı.
O bana şimdi buradan bir tokat atsa ben dönerim öbür yanağımı. Neden? Çünkü annem olduğu için. Ama ben buraya geldiğimden beri sürekli bir engel, sürekli bir duvar oluyor.
Biliyorum.
Artık ben...
Oğlum gözünü aç diyorum.
Ya gözü açılacak bir şey yok.
Daha ne istiyorsun? Kendini ateşe atıyorsun.
Ya niye ateşe atayım?
Yanacak olan biziz.
Her çıktığında beni küçük düşürüyorsun. Başka yaptığım bir şey yok ki senin.
O onun umrunda bile olmayacak.
Caner, bir dakika.
Ben yanacağım.
Allah Allah.
240 bin liralık, 240 bin liralık nişan şeyine baktı.
Evet abi.
O neydi? Bilmiyorum, anlatamıyorum.
Kıyafeti.
80 bin lira o ayakkabıya bakıyor. Arkadaş sen neyin kafasını yaşıyorsun ya?
Ya ben evlendikten sonra onun ailesi de zaten yardımcı olacak.
O zaman 10 milyonla sen şu evliliği çıkartamazsın 10 milyonla. Sen o kadar ne mal varlığın var ya?
Olmayacak diye bir şey yok ki. O ne olursa o da onlar da aynısını olacak.
Yazık günah değil mi annene?
Şimdi ne diyor? Ben diyor hiçbir şey vermem, bağışlarım diyor. E onun ailesi de bağışlasın o zaman.
Nereye bağışlayacak? Bağışlamaz, onların ailesi yapmaz. Senin annen yapar ancak.
Bizim öyle bir şey yok.
Evet Ayşe.
Soyup soğana çevirecek, seni buradan götüreceğim ben seni.
Peki sakin. Tamam bekleyelim. Evet.
Caner'e bir şey sormak istiyorum Anastasia ile ikisine. Siz gerçekten buraya onay almaya mı geldiniz, kavga etmeye mi geldiniz? Bir, ikincisi bir şey daha soracağım.
Biz ona
Dün baktığınız kıyafeti Melek Hanım'a nispet olsun diye mi baktınız, almayı düşünüyor musunuz? Ayrıca Anastasia'ya o kıyafeti alırsan onun yanına kalite marka diyerekten sana da 200 bin liralık lazım. O lüks otele 500 lazım. Dansçısı şusu busu 1,5 milyon.
Hangi 500 ya?
Caner, bunu gerçek mi düşünüyorsun? Annene nispet için mi yapıyorsun? Çok merak ettim.
nispetle alakası yok. Bunlar biz zaten bu kadar uçmayacaktık. Annemin yüzünden uçtu kız. O da kız sonuçta ne yapsın, istekleri var.
Nispet yapmak için yani. Yani nispet yapmak için.
Tamam.
Ya niye
Uçtun.
Yok artık.
nispet yapsın kız sana?
Onun için uçtum işte. Annem yüzünden diyor ya. Bana nispet etmek için Melek Hanım yapıyor giydi giderken.
Aa, ben seçtim.
Nispet yapmak için oraya çıkmışsın.
E sen sürekli karşı çıkıyorsun onunla.
Aldın mı? O dediklerini aldın, evde duruyor mu?
O alıyor.
Aldı mı?
Ya ben
Aldı mı şimdi? Evde mi sende mi? Onlar o
söyle.
Alacağım, daha almadım.
mağazada mı?
Alacağım, söyledik.
Daha bitti, alamazsın ki.
Ya niye alamayayım?
Ben çıktığım zaman koluma takıp almadan çıkmam oradan onu. Gelinime.
Bak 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 sen var ya.
Ya biz bakmaya gittik Allah
Nasıl çocuğu bak.
Almadan çıkmam onu.
aşkına ya.
Çünkü el alemin kızını oraya ben bir kelimeyle
Bak çocuğu nasıl
Bak görüyorsun değil mi abla?
bir sözle götürmüşüm.
Bak nasıl küçük düşürmeye çalışıyor beni bak.
Boş boş ne gezdireceğim onu ya?
Hep aynı.
tahrik ediyor aynı zamanda bir de seni. Bir de Anastasya'ya da aba altından sopa gösteriyor.
Madem ki söz verdim alırım, her şeyini alırım.
Seni çıkardı ama almadı.
Ama ben hep
Ama derim ki kızım bu 200 lira fazla bize annem. Biraz daha uygun olsun çocuğum. Başka da bak derim. 200'e almam da 160'a alırım, bir bilezik daha takarım koluna. Derim sıkıldım mı sat annem ye.
demedi ama.
Dara düşmeyin derim.
Tamam, bir cevap versin Anastasya'yı da bir dinleyin, durun.
Ben evet elbise bunu seçtim. Ben hep en güzel, en pahalı, en lüks şeyleri seçeceğim. Elbise, ayakkabı fark etmiyor. Her şeyi en lüks seçeceğim. Ve o hep diyor alırım diyor. O zaman alacak, söz tutacak, boş boş konuşmaz. Çünkü bu benim erkeğim. O boş boş konuşmaz.
Küçük yaşta aldım sazı elime, vurdum anam teline teline. Bedava konuşursun, seni duymam bile.